DC evreninin ilk resmi açılışını Creature Commandos yaptı ve bu yıl izlediğim en etkileyici işlerden biri olduğunu söylemem lazım. Superman, Batman veya Justice League filmi nasıl olur bilmiyorum. Ne zaman geleceğini de bilmiyorum ama James Gunn'ın 5-10 bilinmeyen ya da birbirinden farklı karakterleri bir araya getirince iyi bir hikaye anlatımı yapabildiğini gördük. Bunu daha öncesinde Guardians of the Galaxy'de, Peacemaker'da ve tabii ki The Suicide Squad'da anlatabildiğini biliyoruz. Belki hepsi için Guardians of the Galaxy tarzında diyebilirsiniz. Ancak yine de iyi bir iş ortaya çıktığını söylemem lazım. Creature Commandos izlerken keyif aldım, hiç sıkılmadım ve karakterlerle bir duygu bağı kurarak hikayeyi anlatabildiğini düşünüyorum. Videoya geçmeden önce videoyu beğenir bir de kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Creature Commandos, Amanda Waller'ın Suicide Squad'ın artık kullanılamayacağını açıklamasının ardından özel görevlerde kullanılacak canavarlardan oluşan bir ekip kurma sürecini anlatıyor. Temel olarak Suicide Squad'ın işlevsel yapısının benzerini uygulasalar da bu kez tamamen canavarlar ön plana çıkıyor. James Gunn'ın tanrılar ve canavarlar temasının canavarlar tarafı tam olarak bu yapımla hayat buluyor. Bölümlerin süresi yaklaşık 20 dakika olmasına rağmen her karakterin hikayesini araya sıkıştırmayı başarıyorlar. Günümüz ile geçmişi etkili bir şekilde birleştirip sıkıcılıktan uzak bir şekilde anlatabiliyor. Bu anlatım James Gunn'ın Peacemaker ve The Suicide Squad yapımlarında da denediği bir yöntemdi ve o projelerde başarıyla işlemişti. Creature Commandos'ta ise aynı metodu daha da gelişmiş bir şekilde anlattığını düşünüyorum. Tabii bu karakterler kendilerini kesinlikle canavar olarak görmüyorlar. Ancak kendi doğal yapıları nedeniyle toplumun bir parçası da olamıyorlar. Weasel karakteri çocukları kurtarmak istemesine rağmen yanlışlıkla onlara zarar verdiği düşünülüyor. Doktor Phosphorus ise eşinin ve çocuğunun ölümünü gördükten sonra yaşadığı süreç ile insani özelliklerini kaybediyor, suç dünyasına giriyor. Bu noktada Batman'i de gördük. Buna ilerleyen bölümde ayrıca değineceğim. G.I. Robot'un suçlanma sebebi ise kendi programına sadık kalması. Nina'nın hikayesi ise en üzücü olanı. Tamamen tek suçu doğmak olan bir karakter. Nina toplumdan dışlanıyor, zorbalığa uğruyor ve sonunda özgürlüğüne kavuşmak için kaçıyor. Aslında hepsinin temelde yaşadıkları acılar birbirine benziyor ve bu da topluma kazandırılmalarını neredeyse imkansız kılıyor. Bu karakterler canavar görünseler de psikolojik olarak çok insancıl bir yapıya sahip olduklarını söylemek lazım. Amanda Waller, Fokolistan'ın Amerika'nın dostu olduğunu, bunun sebebinin de bölgeye yayılan petrol yatakları olduğunu Rick Flag'e anlatmaya başlar.
Pokalistan'ın prensesi Ilana Rostovich ile iyi ilişkiler kurmaya çalıştıklarını belirtir. Ancak Cersei adında bir düşmanın prensesi tahttan indirmeyi planladığını söyler. Prenses devrilirse Amerika'nın planları istediği gibi işlemeyecektir. Bu nedenle Creature Commandos ekibi Pokalistan'a prensesi korumak için gönderilir. Peacemaker dizisinde Amanda Waller'ın kızını görmüştük ve annesini ifşaladığına tanık olmuştuk. Rick Flag bu olaya değinir ancak Amanda Argus programının insanları kullanamayacağını belirterek bir ayrım olduğunu söyler. Yine de insan olmayanların kullanılmasının önünde bir engel olmadığına da vurgu yapar. Rick Flag bunun üzerine canavarların tutulduğu insan dışı tutuklama bölümüne götürülür. Peki Pokalistan neresidir? Bunu da anlatsam iyi olacağını düşündüm. Pokalistan DC evreninde kurgusal bir ülkedir ve genellikle karanlık, baskıcı bir yer olarak tasvir edilir. İlk olarak The Kingdom Come 1999 çizgi roman serisinde tanıtılıyor ve genellikle DC'nin daha az bilinen ama önemli unsurlarından biri olarak görülüyor. Daha az bilinen burada çok önemli çünkü James Gunn tam olarak bunu yapıyor. Daha az bilinen karakterler ya da daha az bilinen mekanlar kullanarak izleyiciye bildiği hikayeleri ya da mekanları değil, daha farklı bilmediği bir hikaye anlatmak istiyor. Burada da Pokalistan'ı kullanmış, aynı zamanda Superman filminde de göreceğiz gibi. Ülkenin konumu genellikle Doğu Avrupa veya Orta Asya'da hayali bir bölge olarak tasvir ediliyor. Ancak tam olarak nerede olduğu da belli değil. Pokalistan savaştan zarar görmüş, ekonomik olarak zayıf ve otoriter rejimlerle yönetilen bir yer olarak anlatılıyor. Bu özellikleri ülkeye genellikle karanlık bir atmosfer kazandırıyor ve hikayelerde düşmanca veya tehditkar bir unsur olarak yer alınmasını sağlıyor. Pokalistan'ın en bilinen hikaye bağlantılarından biri Magog ile olan ilişkisi. Magog'un köken hikayelerinden ve motivasyonlarından Pokalistan önemli bir yere sahip. Ayrıca DC evreninde yer alan uluslararası krizlerin veya savaş senaryolarının bir parçası olarak da sık sık kullanılıyor. Genel olarak Pokalistan, DC evrenindeki siyasi veya sosyal çatışmalara odaklanan hikayelerde bir metafor olarak hizmet ettiğini söylemek mümkün ve bu tür anlatılara derinlik kattığı düşünülüyor. Hem kahramanların hem de kötü karakterlerin yollarının kesiştiği bir yer. Dizinin ilk hikaye bölümü böyle başlıyor ve biz Rick Flag'in önderliğinde Pokalistan'a yapılan bir yolculuğu ve prensesi devirmeye çalışan Cersei'ye karşı verilen mücadeleyi izliyoruz. Hatta Cersei'ye karşı kazanılıyor ve Cersei yakalandıktan sonra Amanda Waller'a gösterdiği kehanet sayesinde aslında asıl büyük planı yapanın Prenses Ilana Rostovich olduğu ortaya çıkıyor. Bu kehanette bütün dünya yok olma eşiğine gelmiş, prenses dünyayı hükmediyor ve Justice League üyelerinin mızraklara geçirilip öldürüldüğünü görüyoruz. Bu olayın ardından Amanda Waller durumun farklı bir boyut kazandığına ikna oluyor ve Rick Flag'in itirazlarına rağmen prensesi öldürmesi için Nina, Bright, Weasel ve Dr. Phosphorus'u görevlendiriyor. Tabii Rick Flag bu işin arkasında farklı planlar olduğunu düşünüyor ve kendi yolundan ilerlemeyi tercih ediyor. Bu noktada Frankenstein ile tanışıyoruz ki onun hikayesi de oldukça ilginç bir yere sahip. James Gunn'ın bu dizide ve genel işlerinde yaptığı en doğru hamlelerden biri hikaye akışı devam ederken cameo ya da easter egg kullanımıyla izleyiciyi rahatsız etmemesi. Bu unsurlar hikayenin önüne geçmiyor. Bu nedenle dikkatiniz dağılmadan akışı takip edebiliyorsunuz. Superman filmi için de muhtemelen aynı formülü kullanmayı planlıyor. Hem The Authority hem Guy Gardner hem de diğer karakterlerle bu tarz bir anlatım göreceğimiz izlenimini uyandırıyor. Sezon finaline doğru gidilirken görev verilen ekibin amacı prensesi öldürmek ve yeni bir savaşı durdurmak. Ancak bir yandan da Rick Flag'in Clayface tarafından belinin kırılmasıyla hikayeden aniden çıkarılması oldukça cesur bir karar. Önemli sayılan bir karakterin kısa süreli de olsa bu şekilde devre dışı bırakılması hikayeyi bence etkili kılıyor ki bu her zaman yapılan bir yöntem de değildir. Çünkü bir nevi başrol karakteri gibi ama bir anda hikayeden ayrılıyor. Frankenstein karakterinin Rick Flag ile de uyumunu beğendim ve onun doğasının neden böyle olduğunu dizi boyunca etkili bir şekilde işlediklerini düşünüyorum. Belki de Frankenstein karakteri finale doğru Bright tarafından vurulup öldürüldü ya da öldürülmeye çalışıldı diyelim. Muhtemelen tamamen de ölmedi. Finalde daha fazla rol de alabilirdi. Ancak kontrol edilmesi zor bir karakter olduğundan dolayı ortalığı daha fazla karıştırması James Gunn tarafından istenmediğini düşünüyorum. Yaşlı kadınla olan hikayesi ve yaşlı kadını öldürmesi tam olarak onun neden Frankenstein olduğunu da bizlere gösteriyor diyebilirim. Çünkü orada kendi doğasını artık net şekilde buldu ve Frankenstein böyle bir karakter. Prensesin bazı sahnelerdeki yüz değişimleri aslında iyi birisi olmadığını da güzel bir şekilde yansıtıyor. Özellikle Circe'nin odaya girdiği sahnede ne istiyorsan veririm dediği an ile Nina'yı öldürdüğü sahnelerdeki yüz değişimi bunu net şekilde aktarıyor. Bu ince detayı beğendim. Görsellik ve teknik detaylara gelirsek karakter tasarımları bence oldukça iyi. Mekanlar kendine has bir atmosfer hissiyatını veriyor ve Belle Reve, Gotham City ve Star City gibi mekanlar bu hissiyatı aktarıyor. Bunun yanı sıra sahnelerin müziklerle uyumu da başarılı. Zaten James Gunn'ın en iyi yaptığı şeylerden biri bu ve izleme keyfini önemli ölçüde arttırıyor. Peacemaker'da uyguladığı müzik kullanımını burada da benzer bir şekilde uygulamış. Bu formül başarılı olsa da eleştirileri de anlıyorum tabii ki. James Gunn sürekli aynı şeyi yapıyor ve farklı bir şey görmüyoruz. Evet, yani bir nevi haklısınız. Farklı bir şey denemek riskini de göze almıyor.
Farklı bir şey denemek riskli ve kötü bir iş çıkarmasının ihtimali de yüksek bence. Bu nedenle mevcut formülden devam etmesi mi daha doğru yoksa yeniliklere açılıp kötü işler çıkarma riskine girmeli mi? Fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben risk almasını çok isteyen tarafta değilim. DC yıllardır animasyonlarda başarılı işleri imza atıyor. Creature Commandos elbette bir The Dark Knight Returns ya da The Batman Animated Series seviyesinde değil ama yine de oldukça başarılı bir iş. Dizide asıl doğru yapılan şeylerden biri karakterlerin altyapısını 20 dakikalık bir anlatımla flashback, geçiş ve hikaye akışı içinde başarıyla anlatabilmeleri. Her karakterin bir problemi, bir sorunu var ve izleyiciyi empati yapmaya zorluyor. Ancak kesinlikle hak verilmemesini de sağlıyor. Bu ayrım bence çok önemli. The Penguin dizisinde de benzer bir durum görmüştük. Oz'un yaşadıkları, annesi, geçmişi ve kardeşlerine yaptıkları anlatıldı ama dizinin sonunda vurucu bir şekilde onun kötü bir karakter olduğunu net bir şekilde vurgulamıştı. Burada ise görevlerini yapan karakterlerin hak verilmeyecek kadar kötü durumları pek yoktu ama hepsi zorunlu koşullar nedeniyle Amanda Waller için çalışmaya başlamış diyebiliriz. Peki James Gunn nasıl bir DC dünyası inşa ediyor? Bu sorunun net cevabını muhtemelen Superman filminde görürüz ancak burada gördüğümüz dünya anlatısı kısa ve öz bir şekilde anlatarak başarılı bir iş çıkardığı net. G.I. Robot'un 1940'lardaki olayları, 1830'larda Frankenstein ve Bride'ın hikayeleri, 1960'lara yapılan yolculuk gibi detaylar izleyiciyi sıkmadan anlatılmış ve doğru bir kurgu hamlesi olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Son olarak Batman'i de gördük. James Gunn, Batman'in bu evrende var olduğunu ve aktif olarak evrene etkisinin yüksek olduğunu belirtti. Bu da demek oluyor ki hiçbir karakterin orijin hikayesini görmeyeceğiz. Batman'i sadece silüet olarak görmemizin sebebi de tasvirinin nasıl olacağını henüz karar verilmemiş olmasıymış. Batman biraz Ben Affleck'in versiyonunu andırıyor ve iri yarı bir yapıya sahip. Bu tarz bir Batman görecek olmak benim hoşuma gitti. Olumsuz yönlerine de gelirsek belki prensesin apar topar öldürülmesi ve olayların hızlı gelişmesi izleyicide tam olarak ikna edicilik hissi uyandıramamış olabilir. Ancak yapımın olumlu yönlerinin olumsuz yönlerinden daha fazla olması benim için rahatsız edici bir unsur değildi. Peki ya sizlerin düşünceleri neler? Yorumlarda fikirlerinizi belirtebilir misiniz? Creature Commandos'u beğendiniz mi? Sizin için nasıl bir diziydi? Kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.